Yarışmacının isteği programa damga vurdu. Zuhal Topal'ın ağzı açık kaldı. Ne diyeceğini bilemedi. O ne demek ya dedi. Zuhal Topal'ın sunduğu Yemekteyiz programında ilginç anlar yaşandı. Ünal isimli bir yarışmacının isteği programa damga vurdu. Zuhal Topal bu istek karşı, karşısında ne diyeceğini bilemedi. Zuhal Topal'ın sunduğu Yemekteyiz programında her hafta birbirinden iddialı yarışmacılar yaptıkları yemeklerle büyük ödül için yarışıyor. Kendi günlerinde oluşturdukları menülerle en yüksek puan almak için mücadele eden yarışmacılar zaman zaman ilginç anlara da imza atıyor. Bu hafta ise yarışmacılardan biri isteğiyle hem ekran başındakilerin hem de ünlü sunucu Zuhal Topal'ı şaşırtmayı başardı. Programda Ünal isimli yarışmacı yemek masasında su servisi yapılırken canlı su istiyorum, ben ölü su içmek istemiyorum dedi. Kimse Ünal Bey'in o isteğini önce anlayamadı, sonra Zuhal Topal ise o ne demek ya diyerek tepki gösterdi. Ünlü sunucunun ağzı açık kaldı. Suyu ben canlandırırım o zaman diyen Ünal Bey iki su bardağı alarak suları önce birbirine daha sonra diğerine döktü. O anlar ise sosyal medyada gündem oldu. Yarışmacının isteği programa damga vurdu. Zuhal Topal'ın ağzı açık kaldı. Ne diyeceğini bilemedi. O ne demek ya dedi. Zuhal Topal'ın sunduğu Yemekteyiz programında ilginç anlar yaşandı. Ünal isimli bir yarışmacının isteği programa damga vurdu. Zuhal Topal bu istek karşı, karşısında ne diyeceğini bilemedi. Zuhal Topal'ın sunduğu Yemekteyiz programında her hafta birbirinden iddialı yarışmacılar yaptıkları yemeklerle büyük ödül için yarışıyor. Kendi günlerinde oluşturdukları menülerle en yüksek puan almak için mücadele eden yarışmacılar zaman zaman ilginç anlara da imza atıyor. Bu hafta ise yarışmacılardan biri isteğiyle hem ekran başındakilerin hem de ünlü sunucu Zuhal Topal'ı şaşırtmayı başardı. Programda Ünal isimli yarışmacı yemek masasında su servisi yapılırken canlı su istiyorum, ben ölü su içmek istemiyorum dedi. Kimse Ünal Bey'in o isteğini önce anlayamadı, sonra Zuhal Topal ise o ne demek ya diyerek tepki gösterdi. Ünlü sunucunun ağzı açık kaldı. Suyu ben canlandırırım o zaman diyen Ünal Bey iki su bardağı alarak suları önce birbirine daha sonra diğerine döktü. O anlar ise sosyal medyada gündem oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.